Renk körlüğü nedir? Nasıl tedavi edilir? Kaynak: Acıbadem Sağlık Grubu Sağlık Bilgileri. Renk körlüğü, renklerin veya renklerin arasındaki farkların algılanamadığı bir görme bozukluğudur. Sıklıkla kırmızı-yeşil gibi renklerin karıştırılması şeklinde ortaya çıkan renk körlüğü, nadiren de olsa tüm renklerin gri ve tonlarındaymış gibi algılandığı şekilde de görülebilmektedir. Renk körlüğü kimlerde görülür? Renk körlüğü iki farklı şekilde meydana gelebilir. Bunlardan birincisi kalıtsal sebeplerle oluşan renk körlüğü, diğeri ise sonradan meydana gelen edinilmiş renk körlüğüdür. Doğuştan olan renk körlüğü sıklıkla X kromozomu olarak bilinen cinsiyet kromozomu ile aktarılmaktadır. Erkeklerde tek, kadınlarda iki adet X kromozomu bulunması sebebiyle renk körlüğünün erkeklerde görülme sıklığı daha fazladır. Kadınlarda %0,5 oranında görülürken bu durum erkeklerde %8 olarak gözlemlenmektedir. Edinilmiş renk körlüğü ise retina veya beynin görme merkezinde sorun olması veya görmeyi etkileyen bölümlerin hasar alması, bir takım ilaçların yan etkileri gibi çeşitli sebeplerle oluşur. Renk körlüğü nedenleri. Renk körlüğü sıklıkla ışığı dalga boylarına göre algılayan konilere bağlı olduğundan retinalardaki bozukluklarla doğrudan ilgilidir. Gözümüzün retina adını verdiğimiz tabakasında çomak ve koni dediğimiz fotoreseptörler vardır. Koniler renkli görmeden sorumludur. Renk körlüğü olanlarda kalıtımsal olarak kimi koniler eksiktir veya farklı çalışmaktadır. Renk körlüğü genellikle kalıtsal genetik bir bozukluktur. Sıklıkla cinsiyet kromozomlarından X kromozomu üzerinde taşınarak bebeğe geçer. Ancak öte yandan renk körlüğüne neden olabilen 19 farklı kromozom ve 56 farklı gen bulunmaktadır. Renk körlüğü kendi başına bir kalıtsal hastalık olmasının yanı sıra retinitis pigmentosa Leber'in doğumsal amarozu gibi çeşitli kalıtsal hastalıkların bir bulgusu olarak da ortaya çıkabilmektedir. Renk körlüğü belirtileri. Renk körlerinin hiçbir rengi göremeyip dünyayı gri tonlarda gördüğüne dair yaygın bir kanı mevcuttur. Ancak bu kanı hastaların çok büyük bir kısmı için doğru değildir. Renk körlüğü genellikle çok fazla belirtisi olan bir hastalık değildir. Renk körlüğünün belirtileri genellikle kısmi ya da tam renk körlüğüne göre değişiklik gösterebilmektedir.
Kısmi renk körlüğünde mavi, kırmızı ve yeşil renkler farklı düzeylerde algılanamaz veya ayırt edilemezken tam renk körlüğünde ise renkler siyah, beyaz ve gri'nin tonları olarak algılanabilmektedir. Bu nedenle de belirtiler kişinin görme bozukluğuna bağlı olarak değişiklik gösterebilmektedir. Renk körleri renkleri görürler ama kimi renkleri solgun gördüklerinden renkleri birbirleriyle karıştırabilirler. Genellikle kırmızı, mavi ile yeşil rengi ayırt etme özellikle araç kullananlar için büyük bir sorundur. Renk körlüğü tanısı nasıl konulur? Belirli renkleri görmekte zorlandığınızı veya hiç göremediğinizi düşünüyorsanız en kısa sürede bir göz doktoruna başvurmanız tavsiye edilmektedir. Göz doktoru kapsamlı bir muayene yaptıktan sonra renk körü olduğunuzu düşünüyorsa renk körlüğü testleri ile renk körü olup olmadığınızı teşhis edebilir. Renk körlüğü testi oldukça kolay bir testtir. Bu testte renklerin içine gizlenmiş farklı renklerdeki sayıları veya desenleri bulmanız istenecektir. Eğer yarı veya tam renk körüyseniz farklı renklerden ve noktalardan yapılan gizlenmiş görselleri veya sayıları okumanız mümkün olmayacaktır. Yapılan test sonucuna göre hekiminiz renk körlüğü olup olmadığının teşhisini koyabilir. Renk körlüğü tedavi yöntemleri. 2009 yılında ABD'de gerçekleştirilen bir çalışma ile maymunlarda renk körlüğü problemi gen tedavisiyle düzeltilmiştir. Ancak insanlarda henüz gen tedavisi gerçekleştirilememektedir. Renk körlüğüne özel kontak lensler ve gözlükler. Uygun hastalar için üretilmiş renkli kontak lensler ve gözlükler mevcuttur. Göz doktorunuz size bu kontak lens ve gözlüklerin deneme setinden farklı renkleri denetir. Hangi renge sahip kontak lens veya gözlükte renkleri daha iyi ayırt edebildiğiniz saptanır. Sonra da bu renkteki kontak lens ve gözlüğü kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu tür optik cihazlar her ne kadar tam bir tedavi sağlamasa da özellikle gündüz vakti renklerin ayırt edilmesi ve günlük yaşamınızın kolaylaştırılması açısından fayda sağlayabilen bir yöntemdir.